Merhaba, Yamaha showroom'umuzu ayağınıza getirdik. Konuğumuz NMAX 155. NMAX 125 cc ile hayatımıza girdi ve revize edilmiş, değiştirilmiş bloğuyla 155 cc'ye yükseldi. Blue Core sistemi kullanılıyor bu bloğumuzda. Yani düşük yakıt, yüksek performans. Bazen motosiklet kullanımlarımızda hepimizin aklına geliyor. Şehir içi trafiğinden sıkıldım. Artık kolay park etmek istiyorum. Acaba randevuya yetişebilecek miyim? İşte tüm sorularınızı cevaplayan model NMAX 155. Şehir içinde hem kıvraklık, hem ekonomik, hem de dinamikleri sarsan bir model arıyorsanız NMAX 155 tam size göre. Biraz da teknik özelliklere girecek olursak 6.6 litrelik yakıt deposuyla 127 kiloluk hafifliğiyle gerçekten şehir içi sürüşlerinizi inanılmaz bir konfora taşıyor. 76,5 santim seli yüksekliğiyle de sürücüye gerçekten ayaklarını yere temas ettirebilecek bir yüksekliği sunuyor. Böylelikle özellikle şehir içi sürüşlerinde, dur kalklarda, trafiklerde inanılmaz bir çözüm ortağı. NMAX 125 tam size göre. Aynı zamanda My Garage uygulamamızı iOS ve Android üstünden indirebilir, tüm Yamaha modellerimizde tüm aksesuarlarımızı deneyimleyebilirsiniz.